Bu videomuzda ACS580 serisi sürücüde motor değerlerinin nasıl girileceğini göstereceğiz. Ana sayfada menü bölümüne girerek buradan parametreler bölümüne geliyoruz. Parametrelere girdiğimizde tüm listeyi açıyoruz. Burada grup numaraları yazıyor. Yanında da başlıkları mevcut. Bizim 99 nolu grubumuz motor verilerinin olduğu grup. Diğer tarafa doğru ilerlersek daha hızlı ulaşabiliriz. 99 nolu motor verileri kısmına girdiğimizde motor kontrol modu, motor tipi, burada asenkron motor, kontrol modu skaler, motor nominal akımı, elimizdeki motor 1.2 amper, motor nominal gerilimi 230 voltluk bir motor. Motor nominal frekansı 50 Hz, motor nominal hızı 1430 değil 1380 devir dakika. Motor nominal gücü 0.18 kW'lık ufak bir motor. Bu şekilde motor değerlerine girdikten sonra geri diyerekten çıkış sağlayabiliriz.